Evet sevgili arkadaşlar, bugün İhsan ustamızın evine misafir olduk. Nasip olursa kuşlarını çekeceğiz, biraz muhabbet edeceğiz, kuşları hakkında konuşacağız. Van kuşunun nasıl olması gerektiğini, ne şartlarda beslenmesi gerektiğini, Van kuşunun özelliği nelerdir, onun adına İhsan'la bir sohbet yapacağız İhsan abimizle. İhsan abi, seni de bir tanıyalım. Herkes seni tanısın, izleyenler de bir tanısın.
Oğuz kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Sefa geldin. Nihat abi sen de hoş geldin. Başım üstüne geldiniz.
Teşekkür ederim abim. Allah razı olsun.
Ben 1980 doğumlu, Van doğumlu. Van merkezde oturmaktayım. Esnafım kendim. Çalışıyorum sanayi sitesinde. İş yerim var. Kuş da bizim bir hobimiz, bir sevdamız, bir sevgimiz. Hafta sonları böyle boş kaldığımızda evimizde kuşlarımızla, güvercinlerimizle ilgileniyoruz. Sonra oturup beraber izleyeceğimiz, sevdiğimiz, oturup sohbet edeceğimiz güzel kuşlarımız var. Kardeşime söyleyeyim. Hafta sonları işte evde kaldığımızda güvercinlerimle ilgileniyorum. Onların temizliğidir, bakımıdır, yemidir, suyudur. Hepsini kendim ilgileniyorum. Kendim bakıyorum. Seviyorum kuşçuluğu. Kuşçuluk güzel bir şey.
İhsan ustamızın kümesi gerçekten derli toplu, güzel bir kümestir. Temizliğe gerçekten çok önem veren bir arkadaşımız görüyoruz. Kuşları da İhsan Usta sen inan ki az kuş beslemeyi seviyorsun.
Vallahi çalıştığımdan dolayı, zamanımın az olduğundan dolayı kuşların az olması benim için daha iyidir. Hem rahat bakma imkanım oluyor. Hem güzel uçurabiliyorum. Rahat yavru alabiliyorum. Temizliklerini rahat yapıyorum. Her hafta düzenli olarak temizlik yapıyorum. Yuvaların temizliği, ızgaraların temizliği, zeminin temizliği komple silerim, süpürürüm, yıkarım, temizlerim dört dörtlük bir şekilde. Ben öyle seviyorum kuşçuluğu. Kuşçuluk benim öyle hoşuma gidiyor. Kümesimin kirli olmasını, pis olmasını istemiyorum. Temiz, tertipli, düzenli olmasını istiyorum.
Evet bak buradan da görüyoruz ilaçları.
Seviyorum öyle. Kuşlarımın temiz olması, düzgün olması.
Evet, ilaçları.
Kuşlarımın burada türlü türlü ilaçları var işte.
Aynen, aynen.
Veriyorum, ilgileniyorum, bakıyorum onlara.
Gerçekten çok güzel, derli, toplu bir kümestir arkadaşımız.
Ondan sonra böyle işte kuşçuluk yapıyoruz. Arkadaşlarımız, dostlarımız, sevdiklerimiz geliyor. Onlarla birlikte muhabbet, sohbet. Böyle. Bizim de kendimize göre böyle işte 8-10 tane, 15 tane kuşumuz var.
Bugün dedik
Hafta sonları evde kaldığımda işte bunlarla ilgileniyorum. Uçuruyorum. Bunlara bakıyorum. Böyle geçip gidiyor işte.
İhsan Usta, biz bu YouTube kanalımız var. Biz bunu YouTube kanalında yayınlıyoruz. Van kuşunu değeri olsun, tanıtım amaçlı olsun, tanıtımını yapmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
İnşallah bütün arkadaşlarımız da bize destek olup YouTube kanalımızı takip eder, bizi izlerse çok çok seviniriz.
Baş göz üstüne her zaman. Her zaman.
Maksat işte hani bir dostluk, bir güzellik.
Aynen.
YouTube'da da bizi takip edin.
Aynen.
Her şey dahil kanalımızda Oğuzhan Gedik. Ben takip edin diyorum. İnşallah güzel sohbetlerimize devam edeceğiz.
Kırma kuş beslemiyorum. Hep Van kuşu besliyorum. Hepsi değerli, kıymetli kuşlarımdır. Arkadaşlarımın hediye ettiği kuşlar vardır. Abimin verdiği kuşlar vardır. Sevmiyorum kırma kuş. Yani böyle rengine aldanmıyorum. İşte bunun rengi böyledir, şunun rengi böyledir. Van kuşu olsun, iyisi olsun, temizi olsun, az olsun, öz olsun.
Haydi ısmarladım maşallah.
Afiyetiniz olsun kardeş, hoş geldiniz.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Şimdi İhsan Usta biz
Nihat abi sen de hoş geldin. Sefa geldin.
Allah razı olsun abim, sağ olun, teşekkür ediyorum.
biliyorsun biz hepimiz bu kuşların sevdalısıyız.
Evet kardeşim.
Yıllarca bu kuşları besledik.
Evet.
Yani bizim de bir hobimiz budur.
Aynen.
Şimdi biz geldik senin evine. Sen de bizi kabul ettin, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz kardeşim.
Şimdi biz bu Van kuşları hakkında biraz konuşalım. Van kuşlarının özellikleri hakkında olur. Ondan sonra nasıl yavru alınır, ne zaman bu kuşları uçururuz, taklası olur, uçuşu olur.
Van kuşumuz Van'a has özel bir kuştur. Kendi ırkımız, kendi memleketimizin kuşudur. Gerek yapıları olsun, gerek uçuşları olsun, gerek taklaları olsun.
Gel.
Bizde yazın uçanlar makbuldür. 6 saat, 7 saat uçanı makbuldür. Kendilerine göre has bir yapıları var, has bir güzellikleri var. Van kuşu her tarafta olmaz. Van kuşunun ırkı, nesli sadece Van'a hastır, Van'a özgü bir şeydir. Güzel bir hayvandır. Biz de bu hayvanların sevdalısı olarak, seven olarak bu kuşlarımızla ilgileniyoruz, bakıyoruz, seviyoruz. Van kuşu güzeldir. Ben seviyorum şahsım adına ama ben böyle batıdan, dışarıdan gelen kuşları çok fazla beğenmiyorum, sevmiyorum. Tabii o da zevk meselesidir. Herkesin zevki farklıdır. Renkler ve zevkler hiçbir zaman için tartışılmaz. Ama biz her zaman gönlümüz Van kuşundan yanadır. İsteriz ki herkeste, her arkadaşımızda, her dostumuzda, her akrabamızda iyi kuş olsun. Onlar da iyi olursa bizde de iyi olur.
Evet.
Güzeldir Van kuşu. Ben Van kuşunu çok seviyorum. Beslemekten de oldukça memnunum ve zevk alıyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin.
Yazın da güzeldir. Uçuruyoruz, göğ festivallerimiz oluyor. Arkadaşlarımıza misafir ediyorlar. Onlara gidiyoruz. Onlar bizi misafirliğimize ediyoruz. Onlar bizi misafir olarak kabul ediyorlar sağ olsun. Böyle aramızda arkadaşça, dostça güzel bir şey.
Peki İhsan Usta, sen bu işi kaç senedir yapıyorsun?
Benim efendim kardeş. Kardeş bu işi biz çocukluktan beri yapıyoruz. Biz Beyzübü mahallesinde oturduğumuz zaman o zaman abim, Coşkun abim, Zeki abim. Onlar kuş beslerler. Biz de onlardan böyle sevdalandık. İşte hoşumuza gitti. Öyle. Şimdi abimle birlikte aynı evde besliyoruz. Abimin kuşları ayrıdır. Benim kuşlarım ayrıdır. Uçurmam yazıktır, günahtır. Dilsiz aksız hayvandır. O da belki üşüyordur veya o da bir sıkıntısı vardır. Bilemezsin onu. Yaz olduğu zaman Nisan aylarında böyle Mart'ın sonunda, Nisan'ın başlarında başlarım ağır ağır yavruları uçurmaya veya geçen yıldan kalan kuşlarımdan varsa onlardan uçurmaya. Güzel bir şeydir, hoş bir şeydir.
Bu arada Seyrantepe Mahallesi'ndeyiz sevgili dostlar.
Evet.
İhsan abimiz daha çok zamanı çok olmadığı için genel itibariyle hafta sonu pazar günleri evde oluyor.
Malum çalışıyorum, işim var, iş sahibiyim, tezgah sahibiyim.
Sanayide usta olarak çalışıyor.
Yani bu arada İhsan ustamız sanayide motor ustası kendisi. Araba...
Sürekli kuşla ilgilenemiyorum. Boş kaldığımda, hafta sonlarında izinli olduğumda ilgileniyorum. Bu şekilde seviyorum Van kuşunu. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah herkesin kuşlarını kendisine mübarek etsin.
Amin.
Sen usta Van kuşları yüksek uçan kuşlardır.
Aynen.
Dolayısıyla uçanı makbuldur.
Tabi canım.
En ideali kaç saat uçarsa sevilir, makbul olur?
Vallahi şimdi bizde ekseri Temmuz'la Ağustos aylarında bizim için uçanı makbuldür. 5 saat, 6 saat, 7 saat ve bunların üzeri olduğu zaman tabi çok makbuldur.
5 ve üzeri makbul.
Olmuyor, dilsiz aksız hayvandır. Atıyorsun havaya, uçar uçmaz bilmezsin, kanadın mı ağrıyor, başın mı ağrıyor. Kuştur ama güzeldir. Ben seviyorum Van kuşunu.
Amin. Terastayız. İhsan ustam, şöyle sorularımıza devam ediyoruz İhsan ustamıza. Bu Van kuşunun yapısı nasıl olmalı?
Vallahi kardeş, Van kuşumuz böyle. Van'a has. Kendi güzel doğal bir yapısı var. Gerek kafa olarak, gerek göz yapısı olarak, gaga yapısı olarak. Böyle kanat içleri şu şekil. Kardeşime söyleyeyim. Böyle bu şekil.
Kendine has. Kuyruk şekilleri böyle. Ekseri kuşlarımız 12 kuyrukla 14 kuyruk, 16 kuyruk, 15 kuyruk arası olurlar. Az böyle paça yapıları vardır bu kuşlarımızın. Bu şekil.
Ne çok ne az, değil mi?
Tabi. Kardeşime söyleyeyim, ne çok ne az. Yani Van'a has, doğal, kendine özgü güzel bir Van kuşumuz bu kardeş.
İhsan Usta, bunlar çok atletik oluyor değil mi? Bunlar <clears throat> taklaları falan.
Vallahi tabii işlerinde iyi olan var, ağır olarak göğe giden de var, yüksek seri giden de var. Tabii içeride takla atanlarımız da var, illaki olmaz değil ama işte Van kuşumuz böyle.
İçeride taklacılar da oluyor.
Daha böyle ağır, daha yavaşla, keyfinle göğe gittiği zaman, yükseğe gittiği zaman daha da güzel uçuyor. Daha da fazla saat uçuyor. Allah herkesin kuşunu kendine mübarek etsin kardeş. Ben kuşlarımı seviyorum.
İhsan Usta, bu kuş neyin nesidir?
Kardeş bu da Van'ımıza has, güzel bir Van kuşumuz. Papaklı kuşumuz. Biz bunlara papaklı deriz. Batı'da arkadaşlarımız arka kepez derler bunlara. Ondan sonra tepeli derler bunlara. Bu da Van'ımıza has güzel papaklı kuşumuz. Kendi kuşlarımızın ırkından gelen kuşlarımız. Böyle bu küçük, evet bu evimde büyüttüğüm bir yavrumdur.
Evde aldığım bir yavru değil mi?
Bu küçükken biz burada işte kendi deyimimizle Arapli çil dediğimiz bir kuştu, sıfır. Şu anda böyle beyazladı. Böyle kuyruğunda iki tane siyah nişanı kaldı bu şekil. Dişi kuşumuzdur. Eşte tutmuş. Nasip olursa işte bunda yavrularını alacağız. Bakacağız. Böyle papağı var. Özel bir yapısı var. Bu da Allah'ın bir vergisi işte. Kendimize güzel, has, temiz bir kuşumuz. Van kuşumuz.
Bunu yetiştirdin mi İhsan Usta?
Bu kuşumuzu ben kışın olduğu için fazla uçuramadım. Sadece öyle sevdiğimden dolayı bu kaldı.
Peki bunun ırkı mesela babası, anası falan, uçma, uçuşları falan nasıldı?
Güzeldir. Onlar da sevdiğim kuşlarımdır. Onların yavrularından almışım işte. Dişi olduğu için, dişiye de ihtiyacım olduğu için sevdim, uçurmadım. Şu anda böyle evimizde besliyoruz, kalıyor.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Allah sizden razı olsun kardeş.
Maşallah.
Sağ olasınız.
Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı etsin.
Teşekkür ederim.
İhsan Ustamızın misafiri olduk.
Hoş geldiniz. Başım üstüne geldiniz.
Çok teşekkür ederiz abi.
Muhammed sen de hoş gelmişsin başım üstüne.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Allah
Allah razı olsun.
Çok sağ olun, var olun,
tezgahına bereket versin inşallah.
Allah evini şeysin abi.
başım üstüne. Her zaman bekleriz.
Allah hayırlı etsin.
Bizim için önemli olan arkadaşlık, dostluk. Kuşlar da bize işte bir bahane.
Tabii yazın da iddialarımız olacak.
Aynen.
Yazın göy festivallerimiz vardır.
Aynen öyle olacak.
Bizi izlemeye devam edin. Bizi takip etmeye devam edin. Biz sık sık bunları atacağız. Van kuşunu yüceltmek için, Van kuşunu tanıtmak için, Türkiye genelinde tanıtmak için inşallah değerli arkadaşlarımız, değerli dostlarımız bizi misafir edecek. Biz de onların kuşlarını çekeceğiz, tanıtacağız inşallah. Herkese iyi günler diliyorum.